And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one on our
Merhaba arkadaşlar, Altar Minecraft Pocket Edition'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Minecraft Pocket Edition'da takımdan Hunger Games'in ikinci bölümündeyiz ve bu hızlı videodur. E, ve şansına elime, bunlar geldi üstüne ve skinimi değiştireyim, şöyle göstereyim. Güzel bir skin bence. E, M G P Master'ın kendi skin'i. Takım Blue'yum. E, şimdi böyle idare edeceğiz. iki dakika var. Şu adamda Jump Boost var. E, ben otuz saniye kadar bir tekrar başladım. Evet arkadaşlar döndüm. E, başlamak üzere oyun on beş saniye falan kaldı. Hadi bakalım inşallah kazanırız. Hızlı videoda. Hızlı koştum yani. <laughs> dokuz kırmızı ya, bravo. üç, iki, bir ve go. Aç chest'i. Hiç güzel gelmedi. Chest'i kimse o açmamış bile. Oo, demir chestplate. Oo, Demir'in chestplate gücü adına ne diyorum ben. on beş, on beş saniye sonra av ama ya. Yuh, zıplıyor. on beş saniye sonra. Of, büyük var orada bizim adamın arkasında. on beş saniye sonra başlayacak. Ve şu kırmızı adam bizi adamı kesiyor. Buna engel olmam lazım. O adamı kesmem lazım. Benim kovalamam lazım. Ya koşamıyorum ya. Lak. Aa, adam kaç. Hayır ölemezsin. Hayır. Yetiştim dur sana. Sen kimi kesiyorsun? Ha, işte böyle geberirsin. Uy saygılar abi. Uy saygılar sana. Ben giderim. Bu ülkelerden giderim. Golarım ben buradan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Takıldım oraya. Arkamda büyük ihtimalle. Oğlum ya arkamda mı? Ye! Aa, arkamdaymış. Abi benim peşimi bıraktı zannettim. Belki başkasıdır. Bırakmış. Yo biri geliyor. Bu mu lan beni kesecek? Gel lan sıkıyorsa kes. Neyse hadi ben gideyim de bu korkak şimdi geberir meberir. Noob ya. Oha. Hayvan beni keserse yuh. Anah keser beni ya geber. İyice oldu işte. Oha. Yalnız adam pes etmedi. Oha vurdu. Hayvan gibi. Neyse. Şunu giy şunu giy. Kafalık tamam. Kafalık normal. Şimdi bizim hemen ortayı bulma. Orta orta zaten dümdüz gidersek. Yes! Şu tepeden bak şu tepe sayesinde ortayı. Bir tek ben kalmışım abilerden. Of! Bu kadar şanssız ha chest. Neyse hani büyük ihtimalle bunlar çıkar. Oley orta orada yes. Ama bir tek ben kalmışım bunlardan. Ve takımım yok. Bu kötü. Normal Hunger Games gibi bir şey oldu bu. Ee, gene de ben pes etmeyeceğim. Adamları keseceğim. Büyük ihtimalle ortada adam vardır. Yani tahmin ediyorum yani. Orada adam olmazsa olmaz. Ortada adam yok. Oley adam yok. Ve orada biri var. Go'layalım. Yalnız ben adamın daha üstünüm. Ben adamı kesebilirim. O zaman go'la. Nerede lan bu? Neredesin lan? Oha. Adam vuramadım. Evet. Harika. Uuu. Yapma ya. Laga geldi. Her şey çok kasıyor, çok kasıyor. Laga geldi her şey. Bu ne? Breeze Island. Hep Breeze Island. Zaten hep dolu dolu Breeze Island. Hayvan gibi ya. Bu da güzel. Hayvan gibi giriyor. Aa, takım red. Çiçi takım red. Yes. Takım red. Takım hit. Takım hit. O zaman da ben bakıyorum. Spring Trap. Spring Trap. Ama şu anda yakın, yakında Five Nights at Freddy'yi çekebilirim. O üç green e, gelirse günler e, yakında Five Nights at Freddy'yi çekebilirim yani şüphesiz. E, umarım yani beğenirsiniz. Five Nights at Freddy'si seven vardır, sevmeyen vardır, bilen vardır, bilmeyen vardır. Korkan vardır, korkmayan vardır. Ben gene de çekeyim yani. İnsanlar sever belki. Ben öylesine yani videolarda takılıyorum böyle. Ee, öyle.
Bir dakika sonra oyun başlayacak. Video durdurmak istemiyorum ya, hızlı çekim videosu. Boşuna durdurmayayım. Yani size göre hızlı geliyor, bana göre biraz yavaş geliyor. Ay, Spring Trap yani Spring Trap gibi bir şey. Üçüncü oyundaki çok karışık karmaşık. Adım, aa, saçma sapan yani bir insan benim gibi bir isim kullanmış. Altar Cesur. Dokuz kırmızı var. Büyük ihtimalle kırmızı kazanır. Propo kimsin? Propo Nina'nın teyzesinin oğlunun amcasının işte şey çocuğu. <laughs> Boş ver. Ee, I have jump post. Sende jump post var mı? Bilmiyorum. Aslında öyle şey yazmıyor ama. Arkadaşlar Modlu Survival gelebilir. Modlu Survival. Onun için uğraşmalar yapıyorum. Ee, umarım yap yani başarabilirim çünkü daha bir şey belli değil, başaramadım yani Modlu Survival. Ee, Crazy Craft'ta var yani öyle bir şey denemeye çalıştım tablette. O da olmadı. Hexxit'te denemeye çalıştım, o da olmadı. Ama umarım Modlu Survival olur ve şu anda herkes lag'a girdi ve ben de lag'a girdim. Öyle bir şey oldu ama chest'ten bir kılıç yok. O yüzden bu chest'i kapatıyorum. Direkt şunu açıyorum. Onda kılıç var, şanslıyım. Tamam. Hop hop kılıcımı al ve ortadan bir tane V I P bulmam lazım. Kırmızılardan bir tane V I P var, onu takip edeceğim. Uyanırım ben. <laughs> O adamı takip etmezsem büyük ihtimalle ölürüm. Ve evet şimdi e, Invisible başladı. Bizim adam kes lan kes. Helal be, senin gibi adama helal. Olsun. E, şimdi bizim adam. Bu kız mı lan? Vay vay vay, duygusal takılıyoruz. <laughs> Neyse. Oğlum kız lan, sen salak mısın? Kızlar ortada bekler yani. Ya kızlar değil de V I P'ler diyelim ona. Her zaman ben bu adamı takip edeceğim. Bu adam güzel. Yani kadın. <laughs> Bilmiyorum ya, kadın skinny ama erkek de olabilir. Onu pek düşünemeyeceğim. Her neyse biz bu kadınla ya da adamla her neyse onu takip edeceğiz. Ve adamlardan kaçınacağız. Ya da kadınlardan. <laughs> Oğlum ya bu ne? Şu biz ne yapıyoruz? Salak biz sanki dönüyoruz burada. Buradan giriş yolu on bir. Labirent! Chest var orada. Ne abi, her şey sömürmüşsün zaten, bırak onları ben alayım. Uy, hepsi benim. Evet arkadaşlar bir şey oldu. Şu kaçıyor adam, kaçıyor, takip etme. Lan oyun takıldı. Neyse ya ben ortaya gideceğim ya. Bu adamı takip etmeyeceğim. Ortaya giden bakalım adamları kesem. Zaten beş red kaldı. Büyük ihtimalle bir redler kazanır. Şurada chest var. Hmm, ne yapayım, zırhım yok. Doğru aklımdan çıkmış. Ee, güzel zırhlar deneyelim. Aa, altın kask var ya. Heh. Altın adam olduk yani, yarı adam. Şimdi çıkalım bakalım. Ortaya gidelim. üç red üç blue işte green kalmış. üç blue de gördüm, bir green gördüm. Bir bizim adam işte var. Yani eğilim de benim adımı görüyorum. Bırak. Ay her neyse evet arkadaşlar ben bu kadar. Zaten e, takımdan hepsini yani onu kazanamayacaktım. Kesin yani kaybediyorum. Her neyse adamlara iyi oyunlar diyelim. Bir dakika bölümde görüşmek üzere. Biraz kısa oldu ama bir dakika bölüm uzun olacak. Ee, ne diyeyim o kadar yani. Bir hızlı videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.